Aa, burada mıydın? Ne o? <laughs> Uykun mu kaçtı?
Yo. Köşkü daha iyi tanımak için dolanıyordum. Uzun yıllar burada kalacağım ya.
Hı. İyi iyi. Ben de hala kimliğini arıyorsun sandım.
Sen aldın değil mi?
Neyi? Kimliğini mi?
Benimle dalga geçme Zeynep. Adım gibi eminim. Sen aldın o fotoğrafı.
Hangi fotoğraftan bahsettiğini bile bilmiyorum.
Askerlik fotoğrafı. Birkaç tane de sana yollamıştım hani. Hatırladın mı şimdi?
Hayır.
Neyse. Susman gerektiğini öğrenmişsindir artık. O fotoğrafı biri görürse sen zararlı çıkarsın.
Bir tek beni susturmakla olmuyor değil mi Selim? Gerçi sen insanları susturmak konusunda profesyonelsin.
Sen bunları kafana takma. Ben gerekeni yaparım.
Selim, düğünde paçayı kurtardın ama bir gün çok kötü köşeye sıkışacaksın. Artık sadece kendi geçmişinden değil, <laughs> Aziz Türkmen'in de geçmişinden sorumlusun.
Zeynep bana akıl verme. Sen üstüne düşeni yap.
Yıllar önce neden kaçtım senden biliyor musun? İçindeki karanlıktan ürktüğüm için. O karanlığın bir gün beni de yutmasından korktum. Ben seninle bir hayat geçirmeye hazırdım Selim. Ama sen her şeyi mahvettin. Hep yanlış yolu seçtin. İçine girdiğin pisliği beni de bulaştırmaya çalıştın. Ve hala bunu yapmaya çalışıyorsun. Çok acı. Ben senin hakkında hiç yanılmamışım.
Bakıyorum sen de geçmişi unutamamışsın. Fark etmiyorum sanma Zeynep. Mehmet'e bir zamanlar bana baktığın gibi bakmıyorsun.
Hayal görüyorsun.
Bu gülümseme benim sonum olacak.
Hı?
Günaydın. Ne görüyordun rüyanda?
Bilmem. Hatırlamıyorum.
Çok güzel gülümsüyordun. Umarım beni görüyordur dedim.
Mehmet. Ya Ömer'i de alıp bir tatile falan gitsek. Biraz uzaklaşsak buralardan.
İşlerim çok yoğun tatlım ya. Bu ara olmaz. Ama söz, ilk fırsatta kaçarız bir yerlere. Tamam?
Tamam.
Ay ne bu böyle sabah sabah alacaklı gibi ya. Geldim patlama geldim. Ay. Gizli bahçe serası buyurun. Aa, Zeynep Hanım henüz gelmedi, ben yardımcı olayım. Bankadan. Hı hı. Efendim? Kredi borcu mu gecikti? Ee, bir yanlışlık olmasın?
Tamam. Hı hı. Tamam. Ben gelince kendisine söyleyeceğim borcunun geciktiğini. E, pardon, e, Zeynep Hanım neyi ipotek ettirdi acaba? <laughs> Tabii tabii, ben kendisine sorayım, evet. Size de iyi günler. Allah Allah.
Zeynep Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Teşekkür ederim. Şöyle buyurun.
Ee, borcumu şu hesaptan tahsil edebilir misiniz?
Elbette.
Ayrıca yeni bir ödeme planı çıkarmamız gerekiyor. Aylık taksitler gerçekten çok fazla. Bu şekilde kredi borcumu kapatabilmem mümkün değil.
Paranızı aktarayım, sonra beraber uygun bir ödeme planı yaparız.
Tamam.
Ben de biraz önce sizi aradım iş yerinizden.
Kiminle konuştunuz?
Çok tatlı bir bayan açtı telefonu. Kredi borcunuzun geciktiğini bildirdim kendisine.
Öyle mi?
Gel Rüya, gel. Rıza Bey işi mi bıraktı?
Hayır, niye?
Baksana, şirketteki bütün dava dosyaları burada.
Doğru söylüyorsunuz. Çünkü Rıza Bey büyük bir ihaleye hazırlanıyor. Önümüzdeki günlerde çok meşgul olacağı için işler size kaldı. Yani bize.
Neyin ihalesi bu?
İstanbul'da yapılacak bir hastanenin. Önemli bir ihaleymiş.
Sana bir şey soracağım. Şu ihaleye Cemal Tren'in inşaat şirkette giriyor mu?
Bilmiyorum Aziz Bey, böyle bilgileri benimle pek paylaşmıyorlar.
Bizim işleri biliyorsunuz. Sorunsuz ilerlemez. Aslında ben de bu konuda konuşmak istiyorum sizinle. Ama telefonda olmaz. Ankara'ya geldiğimde yüz yüze görüşüp konuşabilirsek çok daha iyi olur. Tamam o zaman. Ben yarın akşam orada olmaya çalışacağım. Görüşmek üzere.
Nurhan Hanım, yarın akşam Ankara'daki otele rezervasyon yaptırır mısınız? Evet evet, bir gece. Teşekkürler.
Hayrola, yolculuk mu var?
Evet, bir iş için Ankara'ya gitmem gerekiyor.
Aa, benim de iki gün sonra bir toplantım var. Onu öne alayım, beraber gidelim istersen.
Olur, tamam.
Hı hı.
Günaydın.
Günaydın Deniz.
Son zamanlarda çok sık şaşırtıyorsun beni.
Niye o?
En iyisi var mı? Biz ne zamandan beri serada çekmeceleri kilitliyoruz?
Ne bileyim, kilitledim işte öyle.
Bankadan aradılar seni.
Biliyorum.
Kredi borcun gecikmiş, ödedin mi?
Evet evet, hallettim.
Peki sakıncası yoksa nereye ipotek ettirdiğini öğrenebilir miyim?
Mehmet'in bana aldığı bir arsa vardı, orayı.
Emin misin?
Evet.
Peki neden ipotek ettirdin?
Ailevi bir mesele Deniz.
Ne o? Karaman Holding batıyor da bizim mi haberimiz yok?
Hayır canım. Ufak bir nakit sıkıntısı oldu o kadar.
Evdekiler nasıl? Var mı bir yaramazlık?
Herkes çok iyi, selamları var. Ha, Müge ile Aziz döndüler balayından.
Hmm.
Ev yine kalabalıklaştı.
Nasıl Müge? Evlilik yaramış mı?
Hı hı. İkisine de yaramış. Gayet güzel dinlenmişler.
Ama Müge biraz bozuk sana.
Gazetede çıkan fotoğraf yüzünden herhalde.
Evet.
Sorma Safiye Hanım. İnan paparazilerden kaçmak için bin takla attık ama sonunda çektiler fotoğraflarımızı. Yani bilirsin bu adamları, laf dinlemezler.
Pek bilmem.
Hayır yani, lafın gelişi demek istedim.
Neyse, biz sadede gelelim en iyisi.
Elbette. Ee, Safiye Hanım. Önemli olan boşandıktan sonra ikimizin de mutlu olması. Ben oturup uzun uzun mal varlığımızın dökümünü yaptım. Seni de mağdur etmek istemem.
Sen zaten beni mağdur edemezsin Musa Bey. Bence kelimelerini doğru seç.
Çok affedersin. Yanlış anladın beni.
Hiç sanmıyorum. Bence çok doğru anladım.
Ben... Ben sadece kimsenin hakkı kimseye geçmesin istiyorum.
Yeter artık. Ben buraya para pul konuşmaya gelmedim.
Bunlar sadece formalite ama.
Bak, en iyisi şöyle yapalım. Bir sonraki görüşmemize ikimiz de avukatlarımızla gelelim. Formaliteleri onların yanında konuşalım. Tamam?
Safiye Hanım lütfen.
Serayı ipotek ettirmiş.
Zeynep ne yaptın?
Ah, hoş geldin yenge.
Bıraktığımdan beri hiç hareket etmedin mi sen?
Ettim ettim. Laptopun şarjı bitmişti. Fişi takmak için kalktım, sonra geri geldim.
İşin gücün dalga. Hadi kalk toparlan biraz.
Yenge, sende bir değişiklik var.
Öyle mi? Hiç farkında değilim.
Yoksa amcam barışmak mı istiyor?
Bırak şimdi amcanı. Ne yaptın? Seçtin mi perdelerini?
Üf, nerede? Gözle görmeden olmuyor ki.
Hadi hazırlan. Beraber bakalım. Sonra da bir şeyler yeriz.
Yenge, Safiye Sultan'ın geri dönmesine gerçekten çok sevindim. Neydi öyle içine kapanık kadın?
Sen hala duruyor musun? Bütün gün seni mi bekleyeceğim evladım?
Tamam, gidiyorum.
Bir tek beni susturmakla olmuyor değil mi Selim? Gerçi sen insanları susturmak konusunda profesyonelsin.
Ne yapıyorsunuz şimdi? Bir yerlerde otursak bir şeyler içsek?
Vallahi bana uyar.
Benim Zeynep'e sözüm var. Başka zaman yapalım.
Bak yarın Ankara'ya giderken de böyle oyun bozanlık yapmak yok. O kebapçıda mutlaka durulacak.
Tamam gideriz. Ben de seviyorum zaten orayı.
Mehmet, bu Ankara'ya gitme işinden emin misin?
Şimdi sırası değil Aras, yarın konuşuruz.
Neler çeviriyorsunuz yine?
Ne çevireceğiz canım, bir şey yok. Ben çıkıyorum.
Deniz, çok güzel haberlerim var sana. İşe aldım. Sevinmedin mi? Neyin var Deniz?
Seramızı ipotek ettirmişsin. Serayı neden ipotek ettirdin Zeynep?
Paraya ihtiyacım vardı. Sera'dan başka ipotek ettirebilecek bir yerim yok.
Mehmet'ten isteyebilirdin.
Hayır, isteyemezdim.
Ayrıca Mehmet'in bunu bilmemesi gerekiyor.
Neyi bilmemesi gerekiyor? Zeynep sen ne yapıyorsun? Nasıl bir şeyin içindesin ya?
Deniz lütfen soru sorma.
Hayır efendim soracağım. Çünkü bilmek hakkım. O paraya neden ihtiyacın olduğunu bana anlatmak zorundasın Zeynep.
Anlatamam Deniz. Şu an değil.
Ne demek şu an değil ya? Aklımı oynatacağım Zeynep, sen ne yapıyorsun? Zeynep, günlerdir gözümün içine baka baka bana yalan söylüyorsun. Bana, en yakın arkadaşına. Ben seni tanıyamıyorum artık. Bir şey söylemeyecek misin Zeynep?
Hoş geldin Selim. Parayı getirdin mi? Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Al.
Zeynep seni dinliyorum. Bütün bu yaptıklarının mantıklı bir açıklaması vardır herhalde, değil mi?
Borçları ödüyorum zamanında. Her şeyi yoluna koyacağım. Sera'ya bir şey olmayacak.
Ya ben Sera'yı sormuyorum. Ben seni soruyorum. Sen ne yaptın? Bu kadar parayı nereye, kime verdin Zeynep?
Söyleyemem diyorum. Neden anlamıyorsun?
Ah. Zeynep senin bir ilişkin mi var?
Ne?
Mehmet'i aldatıyor musun? Ah. Nedir bu kadar gizli olan şey? Ne? Bu kadar gizli olan ne?
Paralar seni bekliyor Şenol.
Sağ olasın Devrem. Ne yapıyorsun Selim? Selim!
Başlatma lan Selim'ini. Selim yok. Aziz var. Anladın mı? Selim diye biri yaşamıyor artık. Seninle askerlik yapmadı. Neymiş?
Selim'le askerlik yapmadım ben.
Başka?
Selim diye biri yaşamıyor artık.
Yaşamıyorsa niye tehdit ediyorsun lan o zaman?
Selim özür dilerim. Gözünü seveyim yapma Selim.
Artık çok geç.
Selim yapma. Ne olur Selim. Selim yapma ne olur. Selim!
Evet, seni dinliyorum. Zeynep cevap versene.
Yok öyle bir şey.
Ne o zaman? Nasıl bir pisliğin içindesin sen? Zeynep, ya şimdi bana olan biten her şeyi anlatırsın ya da arkadaşlığımız da, ortaklığımız da burada biter.
Deniz, yapma. Zaten çok zor durumdayım. Daha da zorlaştırma.
Sen ne kadar zor bir durumda olduğumuzun farkında değilsin galiba. Seramız ipotekli ve gırtlağımıza kadar borca batmış durumdayız.